Aşk, herkesin hakkında konuştuğu ama kimsenin tam olarak tanımlayamadığı bir şey. Peki ya aşkın kendisi bir direniş biçimi olabilir mi? Bugün üzerine konuşacağımız şey çoğu kişinin aşk deyince aklına gelen romantik filmlerden, heteronormatif hikayelerden ya da klişe şiirlerden çok daha farklı bir şey. Queer aşkın felsefi boyutu. Bu video LGBT artı bireylerin sadece kim oldukları değil, nasıl sevdikleri üzerinden bir direniş gerçekleştirdiklerini anlatacak. Aşkın yalnızca bireysel bir deneyim değil, aynı zamanda bir politik duruş, bir varoluş biçimi ve bir ontolojik kırılma noktası olduğunu göreceğiz. Bu yolculukta aşkı sadece bir his olarak değil, bir karşı koyuş biçimi olarak da ele alacağız. Ve belki de en önemlisi queer aşkın neden bu kadar korkutucu, bu kadar tehditkar görüldüğünü hep birlikte anlayacağız. Queer aşk tarih boyunca bastırılmış, saklanmış ve dışlanmış bir aşk biçimi oldu. Çünkü bu aşk toplumun dayattığı sınırları aşan bir aşk. Erkek ile kadın arasındaki, aile ile toplum arasındaki, yasa ile arzular arasındaki tüm çizgileri silikleştiren, hatta yerle bir eden bir aşk. Bu yönüyle queer aşk yalnızca bir yönelimi temsil etmez, bir varoluş biçimini temsil eder. Bu aşkın en büyük gücü kimlik değil, karşı çıkış olmasıdır. Queer aşk bize öğretilen şekilde sevmeyi reddeder. Sistemin onaylamadığı ilişkileri kurar. Bu yüzden de her zaman tehlikeli bulunmuştur. Aşkın tehlikeli olması mümkün müdür? Evet. Eğer o aşk seni evcilleştirmiyorsa, seni itaatkar yapmıyorsa, seni sistemin içinde kolayca kategorize edemiyorsa o aşk tehlikelidir. Burada ontolojik bir soruyla karşılaşıyoruz. Queer aşk neyin varlığına karşı bir iddiada bulunur? Queer aşkın özünde yatan şey aşkın doğasının özgürleşmeye dair bir talep olduğudur. Aşk queer deneyimde sadece bir arzu değil, bir kaçış, bir karşı çıkış, bir hayatta kalma biçimidir. Queer aşk normalliğe karşı kurulmuş bir alandır. Bu yüzden sadece kim kimi seviyor meselesi değildir. Bu aşk nasıl seviliyor ve neden böyle sevmek zorunda kalındığı sorularına da cevap verir. Bu aşk biçimi rollerin, kuralların, hatta cinsiyetin sabitliğini reddeder. Aşkın iki kutuplu değil, sonsuzluğa açılan bir formu olduğunu ilan eder. Yani queer aşk sabit kimlikleri değil, hareket halindeki özneyi savunur. Tam da bu noktada aşk bir eylem haline gelir. Aşk bir duygu değil, bir mücadeledir artık. Çünkü queer aşk dışlanmanın, yok sayılmanın, şiddetin ortasında var olmayı seçen bir aşk biçimidir. Aşkla direnmek bu sadece bir metafor değil. LGBT artı bireyler, özellikle de aşkları nedeniyle dışlananlar için aşk gerçek anlamda bir direniş alanıdır. Birbirine sarılan iki erkek, el ele yürüyen iki kadın, cinsiyet kalıplarını yıkan bir çift. Bunlar yalnızca romantik imgeler değildir. Bunlar aynı zamanda politik eylemlerdir. Her öpücük, her dokunuş, her ilanı aşk, sizin kurallarınıza göre yaşamıyoruz demektir. Aşk burada yalnızca bir duygusal bağ değil, kamusal bir meydan okumadır. Aşk burada bedenin politikleşmesidir. Bu direniş ne kadar sessiz görünse de çok yüksek seslidir. Çünkü toplumun heteronormatif yapısı aşkı sadece belirli çerçevelerde görmek ister. Erkek adam sevecekse kadını sevecek. Aşık olacaksa evlilikle bitecek.
Roller belli olacak, görevler belli olacak. Ama queer aşk bu rollerin hepsini yıkar. Aşk artık sadece iki kişi arasında yaşanan özel bir bağ değil, sistemin karşısında yükselen bir "ben buradayım" çığlığıdır. Aşkla direnmek, sessiz kalmamak demektir. Queer aşk yalnızca bir yönelim değil, bir direniş biçiminin, bir yaşam felsefesinin adıdır. Toplumun görmezden geldiği, bastırmaya çalıştığı bir şeyin ısrarla yaşanmasıdır. Aşkın şekillendirilemeyen, sınıflandırılamayan halidir. Bu videoda anlatmaya çalıştığım şey şu: Aşk sadece romantik değil, aynı zamanda devrimcidir. Ve belki de en çok ihtiyaç duyduğumuz şey tam da bu devrimci aşktır. Aşkı açıklamak için neye ihtiyacımız var? Bir cümleye mi? Bir kurala mı? Hayır. Bazen sadece bir bakış, bir dokunuş, bir birlikte olma hali yeterlidir. Çünkü queer aşk hep anlatılmak zorunda bırakılmış bir aşktır. Şimdi ise biz anlatıyoruz. Kendi kelimelerimizle, kendi bedenimizle, kendi aşkımızla. Ve sen kim olursan ol, eğer gerçekten sevebildiysen belki de queer aşka sandığından daha yakınsındır. Eğer içerik hoşuna gittiyse beğenebilir, yorum yapabilir ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek için açıklamalardaki bağlantıları kullanabilirsin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kal.